Vay be, Afrika'da yemek kuyruğunu bekliyoruz.
ምግብ እየጠበቅን ነው።
Full çekiyor ya. Gerçekten full çekiyor ya. Full çekiyor. ትንሽ dakika bekleyin dediler he. <laughs> Afrika. Burası neresi?
ቦሌ።
Bole. Evet. 13 dakika dolmuştur. İçeri geçiş yapacağız. Gel. Ne? Şöyle bir masa bulduk. Masaya geçiş yapalım. Şöyle görüyorsunuz, full çekiyor. Gerçekten full çekiyor. Yani Afrika'da böyle bir, burada genelde makarna, salata, ekstra. Ne yapılıyor burada? Yemek olarak ne yapıyorlar bunlar? Bu kadar kalabalık. Niye bunlar burası bu kadar kalabalık?
ምንድን ነው የሚሰሩት? ወደ ቢሮ ሜሪ ያለው ሜሪ ቢሊያ።
Nereye?
ምንድን ነው የሚሰሩት?
ሰላጣ፣ noodle፣ rice ም አላቸው።
Noodle.
Noodles ያኔ ማካሪና ግቤ።
I understand. Wow. Yani demek ki lezzetli yapıyorlar. Biz sadece salata yiyeceğiz ama. Bakalım. Gerçi
ማስታወቂያ እየሰሩ
şöyle bir
ሞጂቶም አላቸው።
menü geldi ama ne yazıyor hiç anlamadım. Bayağı da zengin bir menüsü var galiba.
እኔ የምበላው
ምንድን ነው የምትበይው? ሰላጣ።
እንብላ።
For me salata.
ሰላጣ እያለ ነው።
En iyisi bildiğini yemek.
ኧረ ብዙ branch ነው ያላቸው።
Buzu buzu.
አዎ የሁሉ ምግብ አላቸው። ስሚ normal ልዘዝ፣ የጾም ልዘዝ፣ አዎ እሱን salad እና noodle
Salad.
እና noodle
Noodle for you.
Sen ne yiyorsan bana da ondan söyle.
ሰላጣ አይነ
<laughs>
አንድ ላይ ሆነና ይጨመራል።
አንድ ላይ
እሺ የሚቀርብ።
Bir şey içiyor musun?
For drink we have mojito and smoothie,
Hı hı.
Ne var?
also water.
እንትን እሺ ለሚ
Ne var ne var?
Bir şey içmek yani değişik içmek istiyorsun mu?
ሞጂቶ ልጠጣ መሰለኝ።
Değişik derken?
Ne bileyim içiyorlar böyle.
Tabii Afrika'ya özgü değişik bir şey.
ለየት ያለ ነገር ይፈልጋል።
Mojito, you know mojito?
Mojito.
Yeah.
Mojito Türkiye'de de var kulüplerde, barlarda. Alkol?
እኮ ሞጂቶ እና አልኮል የለውም።
Without alcohol, without alcohol. Yes, without.
Non alkol?
Without.
ሶስት በተለያየ flavor ያምጣልን።
No alkol.
ሶስት አይነት።
አዎ ምን አሪፍ
ኧረ እኔ ፋንታ orange ነው የምጠጣው አልፈልግም።
ይቅርባ።
የለም፣ soft drink እኛ አንሸጥም።
ውሃ ጠጫ እርፍ የለም።
ውሃም የለንም፣ ውሃ ጁስ ግን አለ።
ጁስ መጠጣት ትችያለሽ። እዘዝበት።
Yes.
ለአንቺ strawberry፣ ለሱ classic፣ ለሷ ደግሞ እሷ ይቅር።
ቷንክ አዎ
ሞክሪ፣ pineapple፣ አናናስ። ግን ሙሉ ሰላጣና አንድ vegetable።
ለእኔ ግን አንድ
ለአንቺ።
Juice.
የአንተ ምርጫ
Ne içeceğiz?
Ne bileyim ikimiz aynı şöyle ben bilmiyorum ben.
Mojito diyor. Mojito.
Mojito mojito.
Mojito.
በበረዶ ምናምን ሲጠጡት የነበር አቅምሽኝ ምናምን እንዳት እሱን ነው ያዘዝኩልህ።
Mary, you drink alcohol?
Mojito strawberry
You drink alcohol?
Alkol değil.
አልኮል የለውም። Non alcohol.
Okay.
Okay.
አመሰግናለሁ። Yani şimdi videoyu kapatacağım ama
አታውቂም አለ እየተማመንኩ ይሄ ያለ
benim öyle pek YouTuber'lar gibi geniş çaplı bir video özelliğim yok.
ሜኖቹ ደግሞ በቀይ ስለሆነ በደንብ አይታይም።
O yüzden eğer kesersem size gelen salatayı ve mojitoyu gösteremeyeceğim.
Orange ነው ቀይ አይደለም።
O yüzden biraz böyle boş boş ya bana bakın ya da şöyle etrafı çekeyim.
Etrafa bakmış olun. Tabi direkt de insanları çekemiyorum. Ayıp olur diye. Kimisi var direkt böyle atlıyor. Videonun içine atlıyor. El sallıyor. Kimileri de yo yo çekme çekme. Kapatır mısın? Gibi tepkiler alıyoruz. Tabi ileride orijinal bir YouTuber olur muyum onu bilmiyorum. Bakalım. Ama değişik bir mekan. Buralarda böyle bir mekan açmak, yani burası normalde Etiyopyalı birinin olmasına rağmen gerçekten full çekiyor, iyi kazanıyor. Ancak böyle bir yerin bir Türk'ün elinde olması, Türkiye'den birinin elinde olması, yani daha doğrusu beyaz bir insanın elinde olması ekstra ekstra bir şeyler katacağına inanıyorum. Çünkü Türkiye'ye burada büyük bir rağbet var. Türk mallarını çok kaliteli buluyorlar, çok kaliteli görüyorlar. Aslına bakarsan bizim mallarımız gerçekten kaliteli ama Avrupa bizi kullanıyor, bunu kullanıyor. Bizim tekstil sanayilerimizde, tekstil alanlarımızı kullanıyor. Buradan bize yaptırıyorlar. Avrupa'ya gidiyor. Burada bize örnek veriyorum 10 dolara yaptırıyorlarsa Avrupa'ya gidiyor. Bize tekrardan kendi malımız 100 küsür üzerinden tekrardan bize sunuluyor. O yüzden evet gerçekten mallarımız kaliteli ama tabi maalesef siz de iyi biliyorsunuz ki genel olarak bizim merdiven altı çalışma şeylerimiz de meşhurdur. Cennete söz vermiştik annesine. Yarın ben gideceğim, siz gelemeyeceksiniz. Markato'ya gideceksiniz.
እኔ እመጣለሁ። አንቺ መርካቶ ትሄጃለሽ አላለም? መርካቶ gitmiyorsun. Tamam, beraber gideceğiz.
He?
Tamam git. እሺ።
Beni davet ettiler, seni davet etmediler ki. Senin de işin var, sen Markato'ya gidip malzeme bakacaksın.
እሺ።
O yüzden ne olacak? Yani hem oraya gidip hem oraya gidebilir miyiz?
Gelebiliriz ama yeşil እንጀራ ነው።
Yani şimdi geçen bizi misafir eden bir arkadaşımız vardı. Sağ olsun bize Türk yemekleri yapmıştı. Köfte, salata. Gerçekten salata da çok lezzetliydi. Pilav yapmıştı. Yani annesi bizi gördü. Annesi mi kaynanası mı tam hatırlayamıyorum ama bizi bugün yarın için davet etmişti. Oraya da gitmeye çalışacağız. Bakalım nasıl yapacağız. Ekstra iş için uğraşıyoruz. Unutmuşum.
ዋይፋይ የላቸውም።
በጣም በጣም ችግር አለ።
ቦሌ ሆኖ ዋይፋይ የሌለው።
Unutmuşum, nasıl olacak? Ha? Only best avocado, banana.
Akşam namazı geldi.
Oh, akşam namazı da geldi.
Ama sen ne dedi ben?
He?
Ben akşam namaz kılabilir misin? Aslında, değil mi? Neden? Niyet ettim Allah rızası için.
Niyet ettim Allah rızası için, evet.
Diyorum, sonra kılıyorum.
Ne? Ne?
Hı?
Ne?
Evde. Affet beni diye de ne yapacağım aşkım ilk
Ama affet beni diye doğru söylüyorsun. Allah'tan çokça af dilemen lazım.
Evet.
Çünkü sen yanlış yaptın. Namazını kılamadın. Ah.
Hı.
Bizim Mary, speak, no problem. I waiting for bla bla. <laughs> For food. Videoyu kapatamıyorum çünkü kesik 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 oluyor ya, yükleyemiyorum.
Yemek bekliyorsun. Ha.
Ayrı ayrı video yükleyemiyorum. Mesela o kızın evinde yaptık ya. Ya getir. Neydi ya? Mojito.
Strawberry የማን ነው?
Mojito.
ለእኔ ስጠኝ strawberry።
Klasik klasik.
Klasik yani benim gibi bir adam klasik olur ancak.
Ama aşkım ben sana meyve istiyorum o zaman.
Ya ne istiyorsan iste, bana karışma şimdi.
Tamam.
Bana şimdi karışma.
ለእኔ avocado juice.
Mary, seninki niye öyle, benimki niye böyle?
በወተት አይ normal.
ያ
<laughs>
ልቀይርክ እንዴ?
Yani benim bu şekil Mary
ልቀይረው?
Değişik mi istiyorsun diyor.
ya ችግር የለውም ya. ችግር የለውም.
Şey yap, sıkıntı yok, ben değiştireceğim diyor.
He?
Nana የግዳ ደስ ይላል።
ና ና ና ያዘዝነው አትሉም እንዴ? ታዲያ
Şimdi gelecek olan şeye de bakalım.
ካልተመቸው ብዬ ነው።
Evet, Afrika'da uzun zamandır buz görmemiştim. Buz da gördüm.
ሆዳችሁን ይቁረጣችሁ።
ይምጣልሽ።
ኧረ እኔ አልፈልግም። በረዶ በበረዶ።
ወይኔ
Mary, biz fakir. Bizde yok. Yella. <laughs>
ምን
Biz fakir, bizde buz yok.
እኛ ድሃዎች ነን፣ በረዶ የለንም።
በረዶ የሚዘንብላችሁ
Aha. Abla salata mı? Abla buraya getireceksin ya.
ወደዚህ ነበር የሚመጣው።
እውነቱን ነው። ወይ ልጁ የኝ ብቻ
Bu ne? Bu nedir şimdi? Bana açıklar mısın şunu? Şu nedir şu?
አቅምሰኛ ነይ
Tatlı mı bu?
እ?
አይ በሱ ልገብና
አይ bilmiyorum እና
ከሱ ምንጠጭ ቼክ
Değişik. Değişik. Different.
ክላሲክ
Different.
ምን የምን classic ነው? ናና በበረዶ አለቀ።
ናና ማር
Buz var, ሎሚ var. Ne değişik ya?
Evde yap o zaman bana.
Tamam, buzlu var.
Strawberry.
Strawberry. This?
እንዴት አላረግላቸውም ታዲያ? ምን አስጨነቃችሁ?
Oo, bizim Hüseyin bundan yapmıştı, çok güzel oldu. Şimdi hatırladım. Kardeşim Hüseyin de bundan yapmıştı, çok güzel.
አልኮል ያላችሁ እንደዚህ አይነት አልኮል አለ አለ አልኮል አለ።
Yellam yellam.
ይሄ አልኮል የለውም።
Ama yapıyorlar değil mi alkolden? Bu alkol değil ama alkoller yapıyorlar.
Vallahi bilmiyorum. Yeme. Taze nane.
እኮ እንዴ።
Eşi. Ameseginalehu. Salatamız da bu. Ablamız karıştırıyor. Bol bol protein dolu.
ሶስ ግን
Bu arada Mary Hristiyan olduğu için
ለሌላ ነው እንደሚመጣ
ውስጡ አለ።
oruçlular şu anda. Tabii onların orucu sadece et, süt, yumurta gibi şeyler yemiyorlar, içmiyorlar.
በእናትሽ ምንድን ነው እንዳይቆይ።
Onun dışında her şeyi yiyip içiyorlar. Bizim orucumuz gibi değil.
Abla iyice karıştırdı. Şimdi de tadına bakmak lazım.
Mis gibi kokuyor.
Çow alle. Çow sıçın. Çow. አመሰግናለሁ።
Spice.
Evet, sunumları da gayet güzel.
አቤት አቤት።
አመሰግናለሁ።
እናመሰግናለን።
እናመሰግናለን።
መልካም ምግብ።
እሺ፣ እናመሰግናለን። አንተም ይኸውልሽ አቅርቢልን። መልካም ምግብ።
አመሰግናለሁ።
ምንም አይደል። የሚጠጣው ወደዚያ ነው።
Şimdi salatamızı yemeye çalışacağız. Yiyeceğiz bakalım tadı. Tabii bunun yanında ekmek falan vermiyorlar. Da bu yerle. <laughs> Bunun içinde ne ne var? Özetler misiniz bana? Hı?
የለም። Spicy? ጨው?
No, çok good.
ጨው ይኸውልሽ።
Sos?
ትፈልጊያለሽ? ዳቦ የለም።
Sıçın, sıçın. Sıçın.
Okay.
አመሰግናለሁ።
ምንም አይደል።
Aşkım, biz Kore'ye geleceksiniz sonra.
Ne?
Biz Kore'den geldik.
He. Şimdi bunun bir tadına bakacağım. Acaba gerçekten dedikleri gibi acı mı? Beni korkutmaya başladılar ama. İnşallah fazla acı değildir. O yüzden biraz salatayla birlikte. Oo.
Tasty no?
በጣም በጣም ቆንጆ።
ቆንጆ ነው።
Vallahi çok güzel. Hı. Çok güzel, değişik bir tat. Bunun içinde ne ne var? Sayar mısın? Havuç var, mısır var.
ፍስኩን ደግሞ ብትቀምሱት አሪፍ ነው።
ምን ምን አለ?
Havuç var, mısır var.
አቮካዶ
Avokado, salata, lahana.
Mısır tanecikleri. Bir de sanki ekmeği böyle yakmış çıtır bir şey var. Onu tam anlayamadım ne olduğunu. Ekmek mi var? Vallahi yiyorum, canınız çektiyse hakkınızı helal edin. İnsanlar zevkle yemek yiyorlar. Gerçekten çok lezzetli bir şey. Sizin için Afrika'dan değişik lezzetler tadıyorum. Kusura bakmayın, şimdi videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın, kendinize göre iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
ቲክቶክ እየሰራክ አይደለም።
YouTuber እኮ ነው።